Arkadaşlar bir soru var. Emine Hanım'ın sorusu. Kıymetli hocam, emeğinize yüreğinize sağlık. Yine harika ipuçları yakaladık. Teşekkür ediyoruz. Başka bir konuda kıymetli tecrübelerinizden istifade etmiş olsak, satış kapamada püf noktalar, bununla alakalı bir ders yapabilir misiniz? Şimdiden çok teşekkürler demiş. Yaparız, yaparız, işte yapıyoruz. Şuradan YouTube devreye girdim, ona bir bakmış olalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Tamam. Sorun görünmüyor. Şuradan devam edebiliriz o zaman. Şimdi satış kapama denildiğinde birçok insanın zihninde genellikle aynı sahne canlanır. Yani nedir o? İşte ısrar eden bir satıcı, efendim köşeye sıkıştırılmış bir müşteri adayı, müşteri ve hadi artık karar ver baskısı. Ondan sonra oysa satış bu mudur? Satışın gerçeği bu mu? Hayır. E, iyi satış baskıyla değil, netlikle kapanır. Yıllar içinde ben şunu çok net bir şekilde gördüm. Satışı kapatan şey söylenen son cümle değil, ilk dakikada kurulan ne diyelim iletişim. Daha ilk dakikalarda. Şimdi bir defa satış sonunda değil, başında kaybedilir ya da kazanılır. Bir görüşmenin sonunda ben bir düşüneyim, sonra düşüneyim işte ya da işte buna benzer böyle cümleler duyuyorsanız sorun senin işte kapanışı yapma hamlende falan değil. Sorun en başta e, sormadığınız sorularda veya sormadığınız doğru sorularda. E, satış dediğimiz olay aslında bir soru sorma şeyi, soru sorma becerisi, soru sorma sanatı gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar ikna oldukları için değil arkadaşlar, kendilerini anladıklarını hissettiklerinde karşı tarafın o zaman satın alma kararlarını vermeleri çok daha kolaylaşıyor. Bu yüzden satışın ilk aşamasında şunu yapmamız gerekiyor. Anlatmak yerine dinlemek. Bizim işimiz doğrudan satış bir anlatma işi değildir aslında. Bir dinleme işidir. Ve başarılı şeye bakın, doğrudan satış profesyonellerine, kişilerine bakın. İyi bir dinleyicidir bu insanlar. Ondan sonra Yani anlatayım bir an önce sunum yapayım bunu demek yerine anlamaya çalışmak karşı tarafı, ikna etmeye çalışmak yerine de duruma netlik kazandırmak. Bu birincisi. İki, e, insanlar aslında evet yani bir şey arıyor o sırada. Bir ne diyelim ayna arıyor. Yani çoğu satış yapan kişi çözümü anlatıyor insanlara, tamam. Ama gerçek satış ustaları karşısındakine kendini görebilme fırsatı sunuyor. Böyle bir zemin hazırlıyor. Yani mesela sorulması gereken en kritik sorulardan bazıları şuna benzer sorular mesela. Seni şu an en çok zorlayan konu nedir mesela hayatta? Ya da bu konu aynı şekilde devam ederse mesela 6 ay sonra ya da seneye bugün, bir yıl sonra bugün hayatında ne değişmiş olacak veya ne değişmemiş olacak? Değişmeyen şeyler neler olacak gibi böyle konuşturmaya yönelik sorular. E, yani bu sorular satış kapatmayabilir. Yani kapanış yapmayabilir. Ama şunu yapar. Kararı satıcının elinden alıp müşterinin tarafına verir. Bu tür sorular. Açıcı sorulardır. Diğer bir konu mesela satış kapama bir ne diyelim bir cesaret testidir aslında. Yani insanların çoğu aslında ürünü ya da sistemi değil, neyi erteliyorlar biliyor musunuz? Karar vermeyi erteliyorlar. Yani burada yapılması gereken şey de bir baskı değil, bir netlik kazandırmaya çalışmak duruma. O duruma. İşte karar almasına yardımcı olabilmek insanların. Netlik bazen şuna benzer bir cümledir mesela. Yani bu sana uygun olmayabilir ve bu çok normal. Bu cümleyi bir yere not alın arkadaşlar. Bu sana uygun olmayabilir ve bu çok normal gibi bir cümle şeyinde yani yaklaşımınızda böyle bir cümle. İnanması zor biliyorum ama bu cümle birçok eveti getirebilir size. Bir defa talebi, hep ne diyorum ben, kendi tarafınızda değil. Talebin ağırlık merkezi her zaman karşı tarafta olması lazım. Talep ondan gelmesi lazım.
Bugün bir görüşme yaptık. Bugün bir görüşme yaptık. Ve adaya bu çözümün e, yani sizin için uygun olmayabileceğini düşünüyorum. Açıkçası böyle bir hissiyatım var şeklinde bir yaklaşımım oldu. Neden öyle düşünüyorsunuz falan dedi. Bu sefer şey moduna geçti. Yani neden olmasın, ben bu ürünü kullanırım. Neden olmasın ve veya ben bu işi yapabilirim yani. Neden olmasın yani. Şeyine doğru geçmeye başladı. Yani yardımcı olabilir. Biliyorum şey tuhaf gelebilir size. Çünkü insan, e, karşınızdaki kişi belki de ilk kez hayatında bu anlamda özgür bırakıldığını hisseder yani. Yani şunu hatırlamamız lazım. Özgür hisseden birisi, kendisini özgür, yani seçim konusunda özgür hisseden birisi o satın alım işlemini yapar veya yapma olasılığı çok daha yüksektir. Savunmaya geçerse eğer oradan bir reddediliş ortaya çıkar. Yani reddeder. Ya da en iyi ihtimalle karar vermez. Kararsızlık içerisinde kalır. E, amacımız satış kapamak değil. Biz bir satış işi yapmıyoruz arkadaşlar. Yani bunu iyi anlamamız gerekiyor. Ee, burada esas olan şey yanlış kişiyi eleyebilme becerisi. Yani yanlış kişiyi diskalifiye edebilme becerisi. Yani çok da fazla zaman oraya ayırmama becerisi. Çünkü zaman en önemli şey. Giden zamanın geri gelme ihtimali yok. Öyle bir ihtimal yok. Yani herkese satış yapmaya çalışmak yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi. Tekrar ediyorum, herkese. Karşınıza çıkan herkese satış yapmaya çalışmak. Gerçek satış ustaları mesela şunu bilir. Herkes benim müşterim değildir. Herkes benim müşterim olamaz. Herkes doğru zamanda, herkes doğru zamanında değildir. Karşındaki kişi de belki şu anda doğru zamanında değil. Bunu çok iyi bilir satış ustaları. Mesela her hayır, reddediliş bir kayıp değildir. Aslında bir filtredir. Bunu bunu anladığınızda hayatınız değişir. Bazen yapılacak en doğru kapanış hamlesi belki de e, şudur. Yani şu an için bu fırsat, bu olanak, bu fikir, bu Ne diyelim, proje neyse işte. Yani sana pek uygun değil gibi görünüyor şu an için. Şu an için doğru zaman değilmiş gibi görünüyor gibi. Bunları bazı görüşmelerinizde deneyin. Yani şu ağırlık merkezini kendi tarafınızdan, talebin ağırlık merkezini karşı tarafa doğru, karşı tarafa sahasına, hani futbolda derler ya işte, oyunu rakip sahaya yıkmak, o tarafa doğru yıkmak. Yani ön tarafta oynanıyor oyun. Rakip kaleye daha yakın yerlerde oynanıyor. Ofansif oyun falan gibi. O tarafa doğru yıkmaya çalışın şeyin, talebin ağırlık merkezini. Enteresandır mesela. Yani şu an için bu senin sanki senin yolun değilmiş gibi görünüyor. Yani sana pek şu an için yani zamanı pek uygun zaman değilmiş gibi gördüm ben de gibi. Yani bu takip yapabilme şansı tanır size. Çok güzel yani bir satış çıkmasa da oradan yani çok güzel bir tecrübe yaşamanıza ne sağlar? Olanak sağlar yani. Güven inşa eder. Yani bu ve buna benzer cümleler. E, güven ise er ya da geç mutlaka satışı getirir. Yeter ki size güvensin kişi. E, en güçlü kapama şey kapama demeyelim de kapanış hamlesi diyelim. Sessizliktir. Yani görüşmenin sonunda her şey söylendikten sonra yapılan en büyük hata konuşmaya devam etmek. Yani doğru kapanış hamlesi satışta soruyu sorarsın ve susarsın. Karşı tarafın düşünmesine izin ver vesaire ve asla konuşma. Bu mesela çok önemli bir şeydir. Satış prensiplerinden bir tanesidir. Yani o sessizlikten eğer korkarsan o satışı gerçekleştiremezsin. O sessizlikten korkmayacaksın. Sonsuza dek sürecekmiş gibi gelir bazen o sessizlik. İlk konuşan orada kaybeder. Yani kaybeder derken mesela sen ilk konuştun, o satış kaybeder. Bir şey uzmandan dinlemiştim. Satış diyor eninde sonunda mutlaka gerçekleşir. Ya sen bir şey satarsın adaya, karşındaki kişiye, ya da o sana bir şey satar. Ya sen ona işte atıyorum ürününü satarsın ya da o sana senin ürününü kullanmama fikrini satar.
E, şimdi dedim ya, sessizlikten korkan birisi satışı yapamaz. Çünkü e, karar, karar o sessizlik var ya, o sessizlikte verilir. Yani satış aslında bir teknik değil bana göre. Benim yorumum bu. Bir satış uzmanı da değilim tabii. Yaşadığım tecrübelerden kaynaklı anlatıyorum bunları. Yani satış bir teknik değil, bir duruş. Yani yıllar önce yine bir kitapta okumuştum. Satışın bir numaralı kuralı satmamaktır diyor mesela. Yani satışta kapanış yapma hamlesi yani ezber cümleler ezberlemek, kelimeler ezberlemek değil. Yani ne bileyim numaralar yapmak, manipülasyonlar yapmak, taklalar atmak falan değil. Kapanış hamlesi tam tersi belki netlik durumudur, bir dürüstlük hamlesidir, bir duruştur ve karşı tarafın kararına, mevcut şartlarına, mevcut koşullarına saygıdır. Tabii paradoks şudur yani. Ya işte kapanış yapmaya çalışmadığınızda, kapatmaya çalışmadığınızda şey satış kapanır. <laughs> Kapatmaya çalışmadığınızda satış kapanır. Çünkü insanlar baskıyla değil işte. Az önce söylediğim gibi kendileriyle bir şekilde yüzleştiklerinde, bir ayna tutabildiğinizde, sorularınızla konuştuğunuzda kendileriyle yüzleştiklerinde karar veriyorlar. Umarım faydalı olmuştur. Yani e, ne anlıyorum ben satıştan, ne anladım, geçmiş yıllar, tecrübeler bana neyi öğretti diye sorarsanız bana bunları öğretti. Eksik olabilir, fazla olabilir, yanlış olabilir, katılmıyor olabilirsiniz, olabilir. Sizler de görüşlerinizi mutlaka yazın. Aranızda çok güzel satış yapanlar vardır. Katılmadığınız yer varsa lütfen paylaşın, edin. Faydalı bir şey görüyorsanız yorumlara yazın. Diğer insanlara da bir faydası dokunsun. Ya da bak şu videolar çok faydalı olabilir falan derseniz onları paylaşabilirsiniz. Bunların hepsi mümkün. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Katılla destek olmak isterseniz hayır demem. Onu da yapabilirsiniz. Emine Hanım, umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum.